Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere büyüklü küçüklü kesinlikle hayır diyemeyeceğimiz tarif paylaşmak istiyorum. Hamburger tarifi. Etiyle, ekmeğiyle, malzemesiyle, sunumuyla hepsi bana ait. Buyurun tarife geçelim. Öncelikle ekmeğin yapımına başlayacağız mayalanması için. Bunun için bir yemek kaşığı maya, bir yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir su bardağı süt, yarım su bardağı ılık su, bir adet yumurta ve bir çay bardağı sıvı yağ kullanacağız. Öncelikle mayamızı ve diğer bütün sıvı malzemeleri ekleyerek mayayı çözündürmeye başlayalım. Ve bir su bardağı sütümü ekleyeceğim şimdi. Ve daha sonra suyumu ekleyerek mayanın çözülmesi için bir güzel karıştırıyoruz. Evet, mayamı iyice çözündürdüm. İçerisine şekerimi ekleyeceğim. Şeker mayanın aktifleşmesini, daha çabuk aktif hale gelmesini sağlar. Şekerimi de ekleyip bir güzel çözündürdüm. Daha sonra sıvı yağım ve yumurtamı ekleyeceğim. Evet, bir yumurtamızı ekledik. İyice karıştırıyoruz. Bir tatlı kaşığı tuzumuz. Onu da iyice karıştırıyoruz. Burada püf nokta bütün malzemelerin homojen olarak e, dağılması. Kontrollü bir şekilde un ekleyin arkadaşlar. iki su bardağı un ekleyip bir güzel karıştırdıktan sonra yoğunluğuna bakın. Undan una farklılık gösterebilir, kaliteden kaliteye. Tam ben dört su bardağı unla yoğurdum arkadaşlar. üçüncü su bardağı unumu da ekledim. Yedire yedire yoğuruyoruz. Yoğurma zaten çok önemli. Mayanızın daha çabuk aktif hale gelmesi, ekmeğinizin daha lezzetli olabilmesi için mutlaka yoğurmaya çok önem gösteriniz. Evet, unumu bir güzel ekledim. Hamurumu toparlayıp iyice kıvam alana kadar yoğurmaya devam ediyorum. Evet, hamurum hazır. Üzerine streç film veya temiz bir poşetle örtüp yaklaşık kırk dakika kadar mayalanmaya bırakıyorum. Evet, bu sırada iç harca başlayalım. Köftemiz için bir adet soğan rendeleyeceğiz bunu bir güzel.
Daha sonra kıymamızı ekliyoruz içerisine. Adeta dışarıda yediğimiz et köftenin lezzetinde kesinlikle deneyin. Bana hak vereceksiniz. Ve içerisine üç yemek kaşığı galeta unu ekliyoruz. Etimizi tutsun diye. Çünkü benim etim yarım yağlıydı. Yağsız etle yapmayın, çok kuru olur etinizin tadı. Mutlaka yarım yağlı et kullanmaya özen gösterin. bir buçuk yemek kaşığı pekmez ekliyorum. Ve bir yemek kaşığına yakın da sirke ekliyorum. E bu fark etmez, üzüm sirkesi, elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Ben beyaz sirkeyi tercih ediyorum genelde. Yemeklerimde ve tatlılarımda bazı kullandığımda. E, sirkenin de burada amacı eti çürütür, daha çabuk e, lezzet almasını sağlar. Ve üzerine karabiber, kırmızı biber ve tuz eklemelerinde bulunup etimi iyice yoğurmaya başlıyorum. Evet, etimi iyice yoğurdum. Homojen olarak bütün malzemeler yayıldı. Evinizde herhangi bir büyük konserve kapağı olur. Artık ne varsa şekil verebilmeniz için, her bir tarafın eşit olabilmesi için ben bu yöntemi deniyorum. Sürekli de evde hamburger yaparım. Çocuklarımın ve eşimin vazgeçilmezi ki benim de öyle. Ee, evet, bu kapağı kullanıyorum ben. Konserve kapağı, büyük zeytin konservesi diyebilirim ona. İçerisine de e, poşet ekleyip etimi iyice yaygın bir şekilde içerisine yerleştirip bu şekilde daha kolay şekil alıyor. Hem de ince oluyor. Etiniz kalın olursa zaten pişerken e, küçülmeye başlıyorlar. Böyle büyük yaptığımız zaman bile küçüldüğünde kalın olmuyor. Daha bir lezzetli oluyor. Evet, etlerim hazır. Üzerini kapatıp buzdolabında dinlenmeye bırakıyorum. Evet, hamurumuz iyice mayalandı. Kesinlikle un eklemesine bulunmayın. Elinize çok az bir sıvı yağ ekleyip hamurumuzu toparlıyorum. Kulak memesi kıvamında olan hamurumu toparlayıp büyük bezeler haline getiriyorum. Evet, ilk bezemi hazırladım. İkinci bezemi de hazırlıyorum. Her şeyle organik evde hamburger. Siz de evde bu tarifi denedikten sonra çocuklarınız eminim dışarıda hamburger yemek istemeyeceklerdir. Evet, hamburger ekmeklerim hazır. Üzerine bal da sürebilirsiniz, pekmez de sürebilirsiniz. Daha önce bal denedim, çok lezzetli olmuştu. Bu kez pekmez deniyorum. Pekmez de çok iyi kızarmasını sağlayacaktır. Çok az da bir su ekledim ve pekmezli sulu harcımı hamburger ekmeklerinin üzerine sürüyorum.
Evet, susam eklemelerinde bulunuyorum. Çörek otu da ekleyebilirsiniz. Tercihinize bağlı. Susamlarımı da ekledikten sonra yüz yetmiş derece fırında on beş yirmi dakika pişiriyoruz. Evet, ekmeklerim pişti. Adeta nar gibi kızardılar. Altı üstü çok güzel pişti. E, yüksek ayarda kesinlikle pişirmeyin. İçi hamur kalır. yüz yetmiş derece ayar çok iyidir. Üzerini nemli bir bezle örttüm. O çok çıtırlığı gitsin üzerinin diye. Evet, bir saat dolapta beklettiğim etlerimi kızgın yağda bir güzel kızartacağım. Neden e, tost makinesini tercih etmiyorum? Tost makinesi etin bütün yağını salmasına sebep oluyor. O zaman etiniz çok kuruyor. Ama sıcak e, yağ attığımız zaman et e, kendi yağını içine hapsediyor. Dışa salmıyor. Onun için kızartmayı tercih ediyorum. E, sürekli çevirmeyin. Bir tarafı iyice kızardıktan sonra çevirin. Yaklaşık e, üç buçuk dört dakikada etlerimiz kızarmış oluyor. Etinizin e, çok iyi pişmesi için püf noktalarda bulunayım size. Yağınızın çok kızgın olması gerekiyor ve ocağın altını çok açmamanız lazım. Kısık ateşte pişmesi gerekiyor. Ne çok kısık yani ne çok yüksek. Orta ateşte pişirirseniz etinizin içi de dışı da çok güzel pişecektir eminim. Evet, etlerim hazır. E, marulum, domatesim, e, turşum yani salatalık turşusu ve içerisinde soğan kullanacağım. Hazır onlar. Evet, ekmeğimi dilimliyorum ve ekmeğimin içini göstereyim şimdi size. Adeta bildiğimiz dışarıda satın aldığımız hamburger ekmekleri gibi. Kesinlikle hamurlaşma yok. Puf puf. Artık servis sizin tercihinize. Ketçap, mayonez de kullanabilirsiniz. Ranch sos da kullanabilirsiniz. Bu şekilde sunumumu yapıyorum. Cheddar peyniri de kullanabilirsiniz. Bir günde evde inşallah King Chicken yaparız sizlerle beraber. Onu da tavuğu haşlayıp robottan geçirip yapıyorum. O da çok lezzetli oluyor ama et burger daha çok tercihimiz. Evet, son olarak mayonezimi de sürdükten sonra koskocaman hamburgerimiz hazır. Evet arkadaşlar, bu şekilde sunumunu da yaptım. Yanına patates de kızarttım. Dışarıda hamburger yemeye son veriyoruz. Bugünkü tarifimin de sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Mutlaka tarifimi deneyin ve yorumlara da belirtin. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.